Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü ile Burdur Top Dikim Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi arasında işbirliği protokolü imzalandı. Protokolle iş arayan kadınların mesleki deneyim kazanmalarını sağlamak ve istihdam edilebilirliklerini arttırmak amaçlanıyor. Burdur Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü ile Burdur Top Dikim Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi arasında işbaşı eğitim programı protokolü imzalandı. 2019 yılında Burdur İşkur aracılığıyla meslek edindirme kursu kapsamında açılan el dikimi top üretim kursundan mezun olan kadınlar, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi atölyesinde üretim yapmaya devam etti. Top dikim projesinde ihracat aşamasına geçen girişimci kadınlar kooperatifleşerek işletme ve istihdam anlamında da önemli adımlar attı. İşkur'la Top Dikim Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi adı altında faaliyet gösteren işletme arasında Saraciye Montajcısı mesleğinde işbaşı eğitim programı protokolü imzalandı. Protokolle iş arayan kadınların mesleki deneyim kazanmalarını sağlamak ve istihdam edilebilirliklerini arttırmak amaçlanıyor. Top Dikim projesiyle büyük yankı uyandıran kadın girişimciler, atölyede çalışan kadınların bu mesleği severek yaptığını, katılımın gün geçtikçe arttığını ifade ederek projenin başından bu yana kurs ve programlarla kadın istihdamına destek sağlayan İşkur'a teşekkür etti. İşkur'un katılımcılara günlük ücret, iş kazası ve meslek hastalığı sigorta primiyle genel sağlık sigortası prim giderleri ödediğini belirten İŞKUR İl Müdürü Yunus Emre Akalın, İstihdam garantili işbaşı eğitim protokolüyle kadınlar saraciye montajcısı mesleğinde işe başlayacak. Sağlayacağımız istihdamla kadın işsizlerin iş sahibi olması ve iş hayatına girişleri amaçlanıyor. Burdur İŞKUR olarak piyasa araştırması ve iş yeri ziyaretleriyle program ve projelerimizi tanıtıp istihdama olan katkımızı sürdüreceğiz dedi.